Normalde hep pompalı oynardım burada. Bu sefer Type 2A deneyeyim bakalım. Kaydı açtım, merak etmeyin. Yayından çekemiyor muyuz? Yani yayından çekebiliriz de yayındaki kalite yani aşırı aşırı iyi maçlarda yayından çekip atmışlığım oldu.
You must capture and hold the objectives.
Ama şey hani böyle 2K 70.000 bitrate falan kaydetmek. Evet, yakın ticket'la bittiği için güzeldi. Evet, 40'a kaç oynadım? 40'a 8 mi oynadım? İyi bir oyun bence. Ha, yayın sıfırdan kaydetseydim atılırdı. Ben günün ilk maçı, ısınma maçı olarak düşündüğüm için.
Take control of the enemy objectives. They are taking the upper hand in this battle.
Neyse, iyi oldu, boş ver ya. Biz yayında keyfini yaşadık. Yayına gelmeyenler şey yapsın, üzülsün, ne yapalım. Ya pompalı oynamadığım için biraz pişmanım şu an ama bakacağız.
Un fumigène pour ces salauds!
<laughs> Ne oldu öyle? Neredeyim oğlum ben ya?
We have now taken objective Baker.
Ölmedi o. Ha, ölmüş. Tamamlamışlar. Bununla ilgili bir şey var. Makineliler var ya burada. Makinelileri kurunca mıydı? Makineliler nasıl kuruluyor lan buraya? Damla söyledi bana. Makinelileri kurarsan başkası da ah be, başkası gelip kullanırsa sana da puan yazıyormuş.
Keep it up. We have enough objectives to sway the outcome of this fight.
Ben makinelileri kuramadım ben. 150 kişiyiz maşallah. Arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ama bak az önceki gibi maçlara tanık olmak bence yayında hani çekseydim güzel de olacaktı YouTube'daki tayfa içinde ama sağlık olsun, ne diyeyim. B'yi alıyorlar.
Vous avez l'air en forme.
Bayağıdır izlemiyordum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar kısacık bölüyorum. Kanalın yeni sponsoru Wraith Esports'tan bahsetmek istiyorum. Wraith kendi skatez, mousepad ve grip tape'lerini üreten, bunların yanında birçok markanın da ürünlerini getiren bir Türk şirketi. Zaten birkaç yıldır tanışıyorduk. Ürünlerini videolarda çok inceledik. Artık sponsorumuz. Zor kayan mouse'unuza yeni skatezler almak için, elleriniz terliyorsa grip tape almak için, eskiyen ekipmanlarınızı daha iyileriyle değiştirmek için Wraith'e göz atmayı unutmayın. Skatez ve grip tape'lerde mir10, mouse, mousepad, klavye, kulaklık gibi daha birçok üründe mir50 kodunu kullanabilirsiniz. Hem indirim kazanırsınız hem de bana destek olabilirsiniz. Videoya devam. İyi seyirler. Arkadaşlar eğer hani vaktiniz varsa bu aralar yayınlara gene aynı çocuk ya. Yayınlara gelmeniz çok önemli benim için. Çünkü Kick'teki teşvik programına kasıyoruz. Teşvik programında şöyle. Sözleşme alamayan ama hani belli bir kitlesi olan yayıncılar için yapılmış bir program. Son 30 günde belli şartlar var. Onları sağlarsanız yayıncı olarak o programa dahil oluyorsunuz. Özeti şey, işte son 30 günde 100 ortalama izleyici, son 30 günde 50 saat yayın, son 30 günde 25 ücretli abonelik, abonen olması lazım falan. Bunları sağlarsan Kick yayın saati başına para ödüyor. Saat başına. Dolarla. O çocuk kaçtı yalnız. Bu büyük tehlike. Spawn olacaklar çünkü. Ah. Sağ mı pustu sola mı? Solumda adam var. Lan oğlum gider zannettim ya. Tüh. Yaralanınca gider zannettim. Hayır kimse de ayıkmadı bizim takımdan, o kötü oldu. A'yı alacaklar çünkü. Ünlem KCIP yazarsanız, modlardan birisi yazarsa chatten okuyabilirsiniz arkadaşlar. Orada bir fotoğraf var. Oradaki fotoğrafa bakıp hani şeylere bakabilirsiniz.
Allez, capturons cet objectif.
Yani sizden tek ricam Kick'te yayın açtığım zaman yayınlara gelip yayınları izlemeniz. Başka bir şey yok.
Çünkü burada belli bir ortalamayı ve saati tutturmamız lazım ki o programa dahil olalım.
Juste à temps.
Milo Insta'dan bana Fifine aldırmıştın. HyperX alacaktım normalde ama kalitesini beğendim. Teşekkür ederim. Neden bu kadar ucuz peki? 2K daha uygun neredeyse HyperX'ten. Abi şey işte yani fiyat performans muhabbeti diye bir şey var. Şöyle düşün. Genellikle büyük markalar, yani HyperX için söylemiyorum bunu. HyperX kullandım. Kaliteli, hani marka odaklı düşünmeyin. Büyük markalar genellikle markanın verdiği tanınırlıkla, işte büyüklükle fiyatları yüksek tutuyorlar. Ama küçük markaların da satış yapabilmesi için, bu pazarda yer edinebilmesi için hem kaliteli ürün çıkarmaları lazım hem de agresif fiyatlandırma yapması lazım. Fifine mikrofonu ben de senden görüp aldım, 10 numara. Evet, onu diyorum işte. Ya zaten son zamanlarda, hatta son zamanlar demeyeyim yani, son birkaç yıldır Çin tarafından çok güzel şeyler görmeye başladık. Yani ekipman olarak mesela o Fifine mikrofonlar, mesela şu an VGN kullanan var mı? Ben mesela şu an VGN klavye kullanıyorum. VGN'in mouse'ları var. Abi 1000 lira, 1100 lira mouse. Bakıyorsun içi şey 3000-4000 liralık mouse'daki switchlerin, sensörün aynısı. Kalite olarak da gayet iyi. Yazılım olarak da gayet iyi. O yüzden eskiden vardı yani bayağı birkaç yıl önceden böyle abi Çin malı olayı. Artık o olay bence bu markalar sayesinde kırıldı. Yani güzel oldu bizim için özellikle. Hele bizim ekonomide şu anda yani performans olarak 1000-1500 liralık şeyden alacağım performansı sırf bilindik marka diye 3000-4000 gömmek zorunda kalıyordun. Ama artık dediğim gibi bu markalar geldi, işin içine girdiler. Kazanan biz olduk. Kullanıcılar oldu. Ben şu anda Wraith'ten hani bir şey alacaksanız VGN ve VXE markalarına mutlaka bakın. Ünlem Wraith yazarsanız zaten chatte görürsünüz. Wraith bu arada kanalımızın yeni sponsoru. Zaten çoğunuz biliyor. Bilmeyenler varsa hatırlatayım. Mesela mouse olarak yeni geldi sayılır. VXE R1 pençe tipi tutuş yapıyorsanız kesinlikle bakın. Fiyatı çok iyi.
1500 liranın altındaydı herhalde. Mir50 kodunu da kullanırsınız. Mis. VGM VX'e çok komik fiyatlara satılıyor. Garip valla. Abi evet fiyatları çok iyi. Şey zannediyorsun hani o fiyata ne kadar iyi olabilir diyorsun ama ben harbiden ilk VGN'den şey geldiği zaman bana Dragonfly F1 ve X68 var ya klavye. Şaka dedim yani artık, yani şaka.
Voilà, soldat.
Yani bilindik markaların klavye şeyinde konuşuyorum, özelinde konuşuyorum. Bilindik markaların 3000 liralık, 4000 liralık klavyelerini ciddi söylüyorum bunu, tokat manyağı yapıyor. Hem ses olarak hem de kalite olarak. Harbiden çok ilginç. İyi ki dönmedi o çocuk. Dönse ben yoktum şu an.
Soignez-vous, soldats! Vous avez l'air en forme.
B niye bu kadar kalabalıklaştı?
Un bordel!
Arkamdan geliyor. Canım dolmadı ya. Bastım ama. Hangi klavye? Oo, Vico. Orijinal Vico mu lan yoksa nickimi çarpmış biri? Vico sadece ikimizin bildiği bir şey söyle. Ukrayna'dan. Böyle söyleyince de ikimiz de evli adamız, zan altında bıraktım şu an. İkimizi de yaktım yani. Ah be, savaştan önceki Ukrayna gezileri bizim Vico'yla. Neden her gece bizi otelden çıkardın? Hamburger yemek için. Tamam. Orijinal Vico bu, tamam.
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse!
Oğlum. Yani o zaman biz Berkay'la Ukrayna'ya gittiğimizde Türk lirası Ukrayna'nın parasının 5 katı mıydı ya Berkay? Öyle bir şey değil mi? Yani adeta krallar gibi yaşıyorduk ya. Böyle bir şey yok ya.
Juste à temps. Allez, servez-vous de cette trousse!
Hamburger için bıçak yiyecektik. Şey mi? Alt geçidi diyorsun değil mi? Oğlum orada iyi bıçaklanmadık yemin ediyorum ha. Öbür çocuğa bir mermi değdiremedim. Direğe gitti. 6 takipçisi var hesabın. Yok Vico'dur ya. Hayır benim nick'i almışlardı da ondan dedim yani. Acaba dönemedim ya. Karakter kalkmadı bir. Niyeyse. Ana haritanın altına bakın.
The Barış. Barış kardeşim. Kurtarmaya geldi ama buradan gitmeyeyim ben. Burası bir galaba. Derceri normal değil. O çocuk demin beni elek etti, elek. Yani makarna süzgecine döndüm. Ulan bu nereden geldi? Sağımdaki nereden geldi? Şu an eşitlendi. Eşitlendi mi neredeyse? Adamlar savaşta ya bir de, değil mi? Biz gittiğimizde ya 4 katı ya 5 katı falandı. Oğlum para bozdurmaya gittik. Para bozdurma şeyinde böyle önünde güvenlik var, tamam mı? Güvenlik şöyle bakıyor sana bir, süzüyor böyle bir. Ondan sonra şey içeriye böyle bir selam çakıyor. İçeriden bir şeye basıyorlar. Tuşa basıyorlar. Zzzz diye kapı açılıyor. Bir şey diyeceğim, ben niye burada? Kanka dönme dönme, gel gel gel. Ha tamam, orası bizdeymiş. Geç düştü jeton.
Faites attention à ça là-bas.
Kaldıramadı değil mi onu?
Qui a des munitions?
Ya chat kaldıramadı deyince Banu Alkan'dan bir şarkı var. O geldi aklıma ama. Ah be. Söylemeyeyim değil mi şimdi? Söylemeyeyim.
Hémorragie! Aidez-moi!
Beylot önünde adamlar var lan. Ne yapıyor manyak? Ya. Herkes Type 2 oynuyor yalnız mediklerden. Allah. Bu arada arkadaşlar yayından duyuyorsanız bizim takımdakiler böyle hani ben genellikle yapıyorsunuz çünkü bana. Ben düşünce öyle revive edeceğim diye koşuyorsunuz manyak gibi. Yapmayın. Önce etrafı temizleyin. Çocuğun dillere Allah. Dillere destan bir kaçış yaptı çocuk. O karşıdan vurulacağım gibi bir his var içimde ama.
Vous avez l'air en forme. Voilà, soldat.
Biraz revive yapalım. Nasıl vuramadım ya? Bu çocuk temiz değil ya bence. Ya şu an yani dünyanın en iyi Battlefield 5 oyuncularından biriyle oynuyoruz. Çok çok gereksiz hızlı vuruyor. Elendil şunun profiline bak bakayım lan bir.
Yani adam 20 ping var adamda şimdi. İyi de oynuyorsa zaten her türlü dezavantajlıyız yani. Güzel maç oluyor ha. Yine yatalak gaming, Kanamo Gaming'e döndüm ben biraz ama. Zıbam, squad wipe. Ta oradan koşacağız şimdi. En kötüsü de bu ya. 20 ping BF'de zor bir şey değil mi? Zor. Nasıl zor oğlum? Adam Almanya'dadır. 20 pingle oynuyordur yani. Nesi zor? Ping dediğin şey lokasyon yani. Fiziksel uzaklık server'a. Atıyorum server Frankfurt'tadır. Adam ne bileyim Berlin'dedir. 20'den bile az olur o zaman gerçi, değil mi? Oğlum 5-6 falan gördü ya bu gözler ya. BF'de ping olarak. Adamın 5-6 pingi falan vardı. İyi de oyuncu. Deliyordu deliyordu. Böyle bir şey yok. Düşük ping, yüksek FPS, iyi oyuncu, ölümcül combo.
Juste à temps.
Ne döndüm be. Ben bile inanamadım dönüş hızıma. Mousepad bitti ya. Daha doğrusu kolum bitti. Hayır. Hala orada yatıyor bence. Vurmuşlar, iyi. Oy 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 oy. Şarjör değiş. Bir daha dal. Temiz. Excellent shot soldier. Bir tık anla ki ya bizim için ping. Abi evet, Türkiye'de yani Türkiye sunucusu yoksa genellikle hani MOBA falan değilse FPS oyunlar için konuşuyorum. Genellikle yok. Bu arada benim pingim çok uzun zamandır böyle 85-90 bandındaydı. Dün gece internet gitti. Saat 1 gibi falan böyle. Bir saat sürdü gelmesi. Aa gidiyor mu ya? Of, adamlar çok iyi sızıyor bu arada ya.
Geldi ve bugün böyle yani 68 ping yani. Maşallah diyeyim. Maşallah. 20 ping 20 ping abi. Çünkü ne kadar yüze yaklaşırsa o kadar şey oluyor. Oyun işte hissiyatı diyeyim zortluyor.
Vous avez l'air en forme.
Kaç kişi var A'da? Kimle kapışacağız? 2 kişi var. Denedik ama olmadı. Türknet mi? Evet, Türknet. Zaten ben böyle bir internet gitti geldi durumlarında falan hemen şeye girip bakıyorum. Modem arayüzüne girip bakıyorum. Maksimumum değişmiş mi? CNR'ım değişmiş mi? Bugün sabah baktım. Maksimumum biraz artmış. Abi
Juste à temps.
niye vurmadı lan o çocuk beni o kadar uzun süre? Ben vurdular diye düşündüm. Salmadım şeyi, revive'ı. Ha bir de şey, CNR değerlerim de böyle 1-1.5 falan iyileşmiş. Ya herhalde şey zaten gecenin birinde kestiklerine göre büyük ihtimalle bakım için yaptılar. Çocuğun alakası yoktu combat'la, niye in combat yazdı o çocuğa diyecektim tam da. Keşke buradan spawn olmasaydım. Zaten almak üzerelermiş ya. Bu arada karşı takımdan arka bayrağı sızmayı çok iyi yapıyorlar. Bunun üstüne bizim takımdan da bunu ayıkan kimse olmuyor. Bak ben gittiğimde bizim yerde bizim takımdan 2 kişinin cesedi vardı. Yani benle beraber totalde 3 kişi gitmiş. 3 kişi ayıkmış mevzuyu. Şimdi tıkandık işte. <laughs> Denedim ama. Ana sayfaya çıktı yayın. Nasıl ya? Gerçekten mi? Takip ediyorsunuz diye falan olmasın o. Gizli sekmeden falan açın bakayım. Reis grafik ayarlarını aldığın FPS nedir? Ultra'da 80 FPS alıyorum. Ben Ultra oynanmasını pek önermiyorum ya Battlefield'ı. Yani bence multiplayer FPS oyununda yüksek FPS almak ve eğer varsa oyunun içerisinde bazı ayarlar sana az da olsa avantaj sağlıyorsa onları kullanmak önemlidir.
Voilà, soldat. Soignez-vous, soldat.
Mesela effect quality, işte post process, bunlar nedir mesela? Her şeyi ultra'ya aldın ya. Etrafta mesela çok fazla şey oluyor. İşte partikül oluyor, smoke oluyor. Görüşünü engelleyecek ufak tefek şeyler oluyor. Anlatabildim mi? Bazı şeyleri bilgisayarın aşırı güçlü bile olsa düşük oynamak bence avantajlı. Bu benim görüşüm.
Juste à temps.
Voilà, soldat.
Daha var yukarıda. Sanki var. Ayak sesi geldi gibi oldu ama bilmiyorum. <laughs> That might be a problem. Oğlum orayı niye tutuyorsun ya saçma sapan?
Vous avez l'air en forme.
Nerede? Bunun içinde mi adam?
Juste à temps.
Ünlem ayar yazınca çıkıyor olması lazım. Mert ayarlamıştı. Nereden vurdular lan onu? Buradan ses geldi. Ne oldu kral, vuramadım bu sefer. Orada adam var mıdır ya şey için? Aa, orada şey var. Spam beacon var. Güzel, güzel hareket. Oraya spam beacon koymak çok akıllıca. Tarzını beğendim çocuğun. Neyse gidip biraz adam vuralım. Süper kahraman inişi. İlk Naru, sonra sen gözüküyorsun ana sayfada. Güzel. Arada bir böyle ana sayfaya çıkmak. Yani birkaç kişinin ilgisini çekse bile, yani yepyeni izleyicinin gelmesi kanala, bunu geçen yayınlarda da söyledim. Bir kişi bile gelse önemli. Beni şu an tanımayan bir kişinin gelmesi, 5 dakika izlemesi, hani beğenirse takip edip bundan sonra arada bir yayınlara gelmesi bir yayıncının hani başına gelebilecek en büyük şey kazanç olarak.
Allez, servez-vous de cette trousse.
Çünkü hani zaten bir izleyici kitlen var. Seni hemen hemen her yayına gelen. Ama yepyeni birini kazanmak çok önemli bence. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Çok teşekkür ederim. Yani böyle kuru kuru hoş geldiniz falan değil. Teşvik programına kastığım için bir kişinin bile önemi var.
Quelle trousse!
Orada pompalım var ya. Biri daha var orada. Yanıcı mı attım, smoke mu attım ben?
Attention!
Smoke atmışım. Ben onları bir arkalamaya deneyeyim mi ya şöyle? Şöyle bir şey yapacağım.
Grenade fumigène lancée!
Buraya girişimi engellesin diye. Selam kankam, ne haber? Buradan gelen var. Girdi çocuk. Aa, buraya yalnız kırık.
Çok iyi lan burası. Ya vuramasam bile şey. Bak bak bak. Arkam geldi ya. Tüh. Tam zamanında geldi. Kaçız mesela şu anda? En son 150 falan diyordunuz. Oo, 51 vurmuşum lan. İyi. Isındık BF5'e. Şu an donuyorum bu arada. Ama şey, sanki böyle dinç kalıyorum. Şu an üşüyorum aslında. Kollarım falan buz tuttu. Salmayayım kendimi dedim. Giymeyeyim dedim ya tişörtü. Şeyi. Şans. Şimdi ses dinleyelim. Karşı tarafta adam olabilir.
Voilà, soldat.
Burada en tepede adam var. Merdivende kapışma işi riskli. Pompalı olursa. Ben Type 2A'yım. Evet ama. Superior landing. Allah, takla atmadı lan. <laughs> Ölüyordum lan az kalsın. 191 mi olduk? Rekor. Ana sayfa o zaman. Ana sayfa büyük ihtimalle. Ana sayfadan görüp gelen, beni daha önce hiç izlemeyen kimler var? Büyük ihtimalle ana sayfanın etkisi oldu. Ben ana sayfadan geldim. Hoş geldin kral. Teşekkür ederim. Ya da kraliçe. Hep böyle kral kral diyoruz da ayıp ediyoruz. B'de adam var ama nerede? Solda ayak sesi var. Bu ne oğlum? Atanın saklambaç oynadığı gibi. <laughs> Benim oğlan var da 2,5 yaşında. Onun şeyi gibi olmuş.
Vous avez l'air en forme.
İnanılmaz. Benim.
Voilà, soldat.
Bu da hareket görünce. Yukarısı galaba bu arada.
Vous avez l'air en forme.
Aa işte bak, bir gösterdik gidiyorduk az kalsın. O öldü mü? Öldü. Güzel. Şu an bu arada maç güzel oldu. Neden biliyor musunuz?
Trousse de secours!
Genellikle metroda olan hani şey ya böyle maç bir tıkanır. İki bayrağı bir takım alır. Diğeri hani burada fight tıkanırdı. Bak fark ettiyseniz sürekli A'ya git gel yaptım ben.
Juste à temps. Un fumigène pour ces salauds!
Allah, iki can kaldı. Rastgele tarıyorlar. Çocukları revive etmek istiyorum ama. Rastgele tarıyorlar. Denk getirirlerse.
Voilà, soldat.
Vous avez l'air en forme.
Aha. Pompalıyla girdi herhalde herif ya birisi. Bam bam bam. Ata daha iyi saklanır. O niye oraya girdi acaba ya? Bu arada bugün böyle 190 falan izlenmemiz ortalamaya yani bayağı fayda sağlar ya herhalde. Yayından sonra hani dedim ya bir gün sonra genellikle şey yapıyor. Düşüyor.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
<laughs> Eskiler bilir. Çorum edit miydi? Neydi o? Oğlum onlar çok güzeldi ya. İnternet falan o kadar yaygın değildi ama nasıl oluyorsa o zaman değişik bir ağ vardı bence. Şey herkes biliyordu ya. Meme diyeyim artık zamanın şeyleri, mimleri.
Voilà, soldat.
Sanırım bitirdik ya. GG. Güzel maç oldu. Ben beğendim. Arkaya falan sızmalar da çok olduğu için. 58'e 14 oynadık. O da güzel. Type 2A 40. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi iyi ki pompalı almamışım bak. Pompalı alsam bence bu kadar iyi oynayamazdım. Çünkü bir önceki maçtan Type 2A elime çok alıştı. Isındım. Güzel. En çok vuran ben miyim? 58. 64 var. Maşallah. Elinize sağlık.